Uzun yıllar önce bir hastamız vardı. Her iki gözden de görme kaybı ileri düzeydeydi. Hasta içeri girdiğinde tabii üstü başı çok dökük, yıkık, tamamen böyle sakallı, saçı başı dağılmış bir haldeydi. Çünkü insanoğlu biliyorsunuz yani göremeyince öz bakımı tabii azalıyor. Hastamızı tabii iki kişi kolunda getirdiler. Kendisine güzel bir ameliyat gerçekleştirdik. Az da olsa görme kazandırdık. Hasta 2-3 hafta sonra geldiğinde içeriye bir beyefendi girdi. Üstü başı tertemiz, pırıl pırıl, sakal tıraşı olmuş, işte saç tıraşı olmuş, güzel kravatını takılmış, ceketli bir beyefendi girdi içeri. Ben başta hastayı tanıyamadım. Meğer 2-3 hafta önce ameliyat ettiğimiz hastaydı. Birkaç metre olan görme aslında kişinin kendine olan öz bakımını ne kadar geliştirmesine sebep olmuş. Hasta mutlu, güler yüzlü, çok iyi ve bize şunu söyledi. Hocam 1 metre bile olsa görme beni hayata bağladı. Yani bu anımı hiç unutmuyorum. Gerçekten görme 1 metre bile olsa çok çok değerli.
Hastaneye ilk başladığım zamanlarda iki tane bayan torunuyla beraber bir hastam geldi. Bir teyze 80'li yaşlarının ortalarında, torunları zorla getirmişler. Hani anneanne sen görmüyorsun artık diye. Kadın da ısrarla ben görüyorum diyor. Muayenesini yaptım, gerçekten el hareketleriyle parmak sayma arasında bir yerde duruyor görmesi. O zaman odamda büyük ağaç çiçek gibi bir şey vardı. Ve masama da çok yakın duruyordu. Ben de onun yanında oturuyorum. En sonunda ben görüyorum diyor vesaire falan. Dedim ki anacığım bak, odanın içinde beni bul, sadece gözlük yazıp çıkaracağım dedi. Ben burada duruyorum. Ağaç yaklaşık işte bir kol boyu açığımda. <laughs> Kadın geldi ağacın önünde durdu. İşte buldum seni odanın içinde dedi. Dedim peki anacığım bir yanağımı okşar mısın rica etsem dedim. Kadın <laughs> uzattı elini, yaprağı tuttu. Dedim ki sen ameliyat olacaksın, yapacak bir şey yok. Kadın böyle çok morali bozuldu falan. Bir gün sonra hemen ameliyatını yaptık. İki gözümde ameliyatını oldu. Gitti. Bir hafta sonra kontrole geldi. Kadının suratı asık. Neyse ameliyat kontrolünü yaptık. İşte tekrar yeni ilaçlarını düzenledim vesaire falan filan. Kadın ama böyle duruyor böyle karşımda. Dedim ki ya anacığım ben sana bir yanlış mı yaptım? Ne oldu dedi. Yani ben seni kızdırdım mı, üzdüm mü, bir şey mi oldu dedi. Böyle duruyor ama böyle duruyor. Hani ben burada duruyorum, o da böyle bakıyor bana. Dedi ki sen dedi bana yanlış ilaç verdin dedi. Neden dedim. Ondan sonra hani görme de gözlüksüz %100'e çıkmış. Dedim ben sana ne yanlış ilaç verdim dedi. Dedi ki senin verdiğin ilaçlar dedi. Ameliyatı güzel yaptın onu anladım, görüyorum zaten de dedi. Ama senin verdiğin ilaçlar var ya dedi, benim yüzümü kırıştırdı dedi. <laughs> Bazen neyi görmek istediğimizi seçebiliyoruz.
Bir gün katarak ameliyatını yaptığımız hasta ertesi gün kontrole geldiğinde gözünü açtığım gibi "Doktorcum senin saçın yokmuş ya" demişti. Hayatımdaki en eğlenceli anılardan birisi olarak yer etti.
Başıma gelen olaylardan bir tanesi şöyleydi hastalardan birinde. 14-15 yaşlarında bir hastam bundan 2-3 yıl önce bana geldi. İki üst göz kapağında da göz kapağı düşüklüğü vardı. Ve hayattan küsmüş bir vaziyette. Okula gitmek istemiyordu. Özel çalışmalar yapmak istemiyordu. Ama annesi de bunu illa bana getirdi ameliyat olması için. Ben bunun ameliyatını yaptım. Her iki üst göz kapağını, üst göz kapağı silikonla yukarıya doğru çektim ve göz kapakları gayet güzel, normal bir göz kapağı şeklinde geldi. Bundan sonra çocuğun morali de yerine geldi ve okula gitmeye başladı. Ve okula gittikten sonra özellikle ilgilendiği keman kurslarına başladı. Bu çocuğun dedesi de kemancı olduğu için kendisi de bu yönde gitmek istiyordu ve kendisi şu anda keman çalan çok usta bir sanatçı oldu. Bu beni çok duygulandıran bir konudur.
En son geçen hafta yaşadığımız hoş bir anıdan bahsedeceğim şimdi size. 4 yaşında bir küçük çocuğumuz geldi. Gelişindeki şikayeti tabaktaki peynirin gözüne küçük görünmesiydi. Yaptığımız muayenede gözünün hipermetrop olduğunu ve bulanık gördüğünü saptadıktan sonra uygun bir gözlük tedavisi başladık ve kontrole geldiğinde artık peynirlerin gözüne oldukça büyük ve doyurucu geldiğini ifade etmişti.
Yaklaşık birkaç ay önce uzun süre beklemeye bağlı gelişmiş olan katarak nedeniyle her iki gözü hiç görmeyen bir hastamın aynı anda her iki gözüne gerçekleştirmiş olduğum katarak ameliyatı sonrası ertesi gün hastanın görmesine bağlı olarak yaşadığı mutluluk benim için tarif edilemezdi. Ve ben o anda bu mesleği yapmanın gururunu öyle güzel yaşadım ki tarif etmem mümkün değil.
Bir gün poliklinik yaparken 70-80'li yaşlarda bir kadın hastamız geldi. İşte 3 tane çocuğu getirdi. Göremiyordu. Hiçbir yeri göremiyordu. Aynı zamanda teyze duyamıyordu ve konuşamıyordu. Hem duyma yok, hem konuşma yok, hem görme yok. Tabi bayağı zordu. Kendini de ifade edemiyor onun için. Ben baktım çok ilerlemiş bir katarağı var. Dedim işte katarağı var, ameliyat yapmamız gerekiyor. İki gözünden de o gün katarak ameliyatı yaptım. Sonra bir saat sonra ziyaretine gittiğimde konuşamıyor ama o kadar ağlıyor ki beni görünce sarıldı, etti. Biz de tabii çok duygulandık o anda. Hem konuşamıyor hem duyamıyor. Ameliyattan sonra hayatı tekrar görmesi, çocuklarını, kendini, beni çok sarıldı bana. Ben de çok duygulanmıştım o zaman ve öyle güzel bir anımız olmuştu.
Katarak ve göz tansiyonu birlikteliği olan yaklaşık 15 yıldır birçok merkeze gitmiş hastam son umut olarak bana gelmişti. Hasta daha önceki muayenelerinden, yapılan tetkiklerinden umudunu iyice yitirmişti ama biz bir son şans olarak ameliyatlarını yaptık. Ameliyatın bitiminde hastamıza ilk sorduğum soru ne görüyorsundu? Hastamızın bana ilk verdiği cevap ya siz biraz kelmişsiniz dedi. Ya bu kadar 15 seneden sonra gördüğün tek bu mu dedim. Benim için en önemli anı hastamız açısından buydu. Daha sonra kendisi 45 yaşında kızının ilk defa saçlarını ak gördüğünü, evinin duvarlarının beyaz olduğunu ilk defa gördüğünü söylemişti. Görmenin ne kadar önemli olduğunu veya insan hayatında neleri değiştirdiğini hastada gördüm ki görmediği için benzer durumda antidepresan, antipsikotik ilaç kullanan hastalarım da yine bu tür görmesinin düzelmesinden sonra diğer tedavilerinden de fayda gördü.
Gözleriniz size dünyayı verir, onları korumak sizin elinizde.
Hayata baktığınız pencerelerinizi ihmal etmeyin. Düzenli kontrollerle geleceğinizi aydınlatın.
Düzenli göz muayeneleri gelecekte daha net görmek için çok değerlidir.
Unutmayın, gözleriniz dünyayı keşfetmek için kullandığınız en önemli araçlarınızdır. Onları korumayı unutmayın.
Görme yetimizi korumak, hayata açılan pencerelerimizi temiz tutmaktır.
Sağlıklı gözler dünyayı daha parlak ve daha net görmemizi sağlar.
Gözleriniz dünyayı keşfetmek için en önemli aracınız, onları iyi koruyun.
Her şeye rağmen görmek güzel ve o görmemizi sağlayan, dışarıyla bağımızı sağlayan pencereyi korumak da bizim kendi işimiz. Doktorlarınıza güvenin. Her doktor sizi hep maksimumuza ulaştırmak ister ama siz eğer gitmezseniz biz size yardımcı olamayız.